Ortak bir projede çalıştığım bir meslektaşım vardı. Projenin konularını bölüşmüş, nasıl çalışacağımızı belirlemiştik ve ben bu giriş bölümü üzerinden artık herkesin kendi bölümünü tamamlayacağını, sonuçta verileri ortaklaştıracağımızı varsaymıştım. Zamanı geldiğinde, bunu ortaklaştırmak gerektiğinde arkadaşımın bunu tamamlamamış olduğunu, hatta başka bir projeye dahil olduğunu gördüm. Ona bu geçen zaman içinde neden bana hiçbir bilgi vermediğini, eğer ortak çalışmaktan vazgeçtiyse neden bunu paylaşmadığını sordum. Bana şöyle söyledi: Ben öyle uygun gördüm. Birkaç saniye şaşkınlığımın arkasından bu cümlenin ne anlama geldiğini düşündüm. Bu cümle onun uygun görüyor olmasından başka şu anlamlara geliyordu. Ben söz vermiştim ya da sizinle bir plan yapmıştım ama benim için o kadar da önemli değil. Sözümde durmayabilirim. Ne var yani? Ne yapacaksınız bana? Evet, bu anlamlara geliyordu. O öyle yaşamayı kabullenmiş olabilirdi. Ama benim için öyle bir işbirliği, öyle bir proje ortaklığı ya da arkadaşlık söz konusu değildi. Bazen verdiğimiz sözlerin, yaptığımız ortaklıkların, gösterdiğimiz özenin karşımızdaki tarafından paylaşılmadığını fark ettiğimizde şaşa kalırız ama bunun için gerekli hazırlığı yapmak, kontratı yapmak da yine bizim sorumluluğumuzda. Çünkü karşımızdakiler öyle uygun görüveriyor.